Mer- Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle avcı oynayacağız. Hemen perklerimizi gösterelim. Sürede başlıyor zaten. Avcının ninnisini alacağım. Her kancayı astığımızda nişan topluyoruz. Hızlıca alacağım, toplayacağım düşünüyorum. Kendimce bir deneme yapacağım. Tek balta taşıyabiliyoruz ama baltayı tutturursak direkt rakip yere düşüyor. İki kere vurmamıza gerek yok. Bakalım ne yapacağız? İyi seyirler dilerim. İnşallah böyle çok duvarlı, şekilli çukurlu mapler gelmez. Baltayı kaçırmayız. Bu arada mori aldım. Hızlı bir şekilde düşürüp mor atmayı düşünüyorum. Bakalım hayırlısıyla ne yapacağız. Karşıda fener yok. O birazcık rahatlatıyor içimi. Flash save yapamayacaklar. İnşallah jeneratör faresi çıkmazlar. Çok da kötü değil. Yine çok fazla ağaç, ot falan var ama idare eder. Hemen uzaktakiler kapandı zaten. Şöyle aşağı doğru yol alalım. Binanın şuradaki kapıyı açacağım direkt. Lazım oluyor. Orayı açtık. Neredeler? Neredeler? İlk kurbanımızı bulduk. Nereye kaçtı bu? İzni çıkartmadı, ilginç. Şöyle köşelere bakınalım. Bu jeneratörler zaten kapalı. Aşağıdan ses aldım. Buraya geliyorlar büyük ihtimal. Karşıma çıkacak. Hemen düşürelim bunu. Direkt hızlı bir şekilde asacağım. Zaman kaybetmeye gerek yok. Burada sıcak yer var mı? Çıkamadığım için direkt dışarıya getiriyorum. Sıcak gibi ya. Umarım yetişir. Çok da yetişti. Ben aşağıya geri gidiyorum. Jeneratöre vuracağım. Vurmama gerek yok. Hemen baltamızı yenileyelim. Çünkü can taşıyoruz.
Kurtarıyor sanırım birisi. Yok, kurtarmıyor, güzel. Başında kemplemeye gerek yok. Toksiklik yapmayalım. Herkes eğlenmek için oynuyor. Burada da birisi varmış. Ben koşalım. Ses geldi. Acaba ne tarafa kaçtılar? Bu arkadaşımız direkt bir tane daha alalım. Şansımıza bu geldi. Bir tane vuralım, akıllansın. Asma yeri nereden? Şurada. Nasıl ya? Vurduk diye geç kaldık sanırım birazcık. Hemen cezalandıralım bunu. Bir daha yapmasın artistik. Burada mı base? Çok güzel, base'imiz de buradaymış. Hemen bunu base atalım. Böyle arkaya asalım ki zor kaçsın. Hemen şuradan baltamızı alalım. Perklerimiz tek balta perk'ü bir vuruşta aşağı indiriyor. Elimizde balta yokken de hızlanmayı aldım. En son buradaydı. Jeneratörden ses gelmiyor. Güzel. Bir kulağım aşağıda. Çok güzel kurtardı onu, hemen koşalım. Şöyle vuralım bir tane. Bayağı uzaktan denedik. Ben şöyle bir fake atacağım. Büyük ihtimal paleti düşürecek. Bunun morisi var. Şu an morideyiz. Büyük ihtimal öldü bu. Diğerleri zaten rush yapıyor. Hemen bunu bundan kurtulacağım. He, bunu asamamıştık, doğru. İkinci de kaçmıştı. Ben hızlı bir şekilde asıp koşacağım.
Neredeler? Neredeler? Bunu yapıyorlar. Gördüm şurada. Hemen takip ediyorum. Hemen bunu kovalamaya devam edeceğim. Çünkü şu an birini öldürmem lazım. Yoksa kaybedeceğim. Birini aradan çıkartmam lazım. Bloodlust'ı aldık. Kayamayacak. Çünkü shift'len atmadı. Ben Morris'ini vuralım bunun. Böyle yaralım onu ortadan ikiye. Hemen ses aldım. Sağımda yanıma geldi. Ben şuradaki arkadaşa gidelim. Burada bir yerde. Nereye gitti? Bir anda yok oldu. Aşağıdaki jeneratöre gitmek istiyorum. Burada bir yerde saklanıyor büyük ihtimal. Neredesin? Kaçmış sanırım. Buradan bir tane balta alalım. Baltamız bitti. Bir de birlikte dolaşıyorlar. O biraz sıkıntı. Bunu mu yapıyorlar acaba? Bunu da yapmıyorlar. Ulan üçü de şunda olması lazım. Ortalıkta kimse yok. Ah, çok kötü attık baltayı. Bunda da surat var. Çok rahat kaçacak. Ama bir tane vururum diye düşünüyorum. Çok güzel. Çok güzel, bunu da düşürdük. Hemen buna vuralım ya, gerilesin. Çok iyi oldu bizim için, yukarıya çıktı. Hemen kancayı asarız. Ben oraya koşup jeneratörleri durduracağım. dört oldu. Son bir yüküm kaldı. Büyük sonra da uyarı almayacaklar. Aşağıdaki jeneratöre mi otururlar acaba? Şöyle bakalım.
Aynen buraya oturmuşlar çakallar. Biraz surprise yapalım onlara. Yapamadım. Hemen bir tane balta alalım. Hemen hızlı bir şekilde şuraya bakalım. Burayı yapan yok. Burayı asmıştık. Aynen hala buradalar. Böyle binanın diğer tarafındalar. Kovalayalım. Çok güzel, bunu da düşürdük. Bir tane kaldı. Bunu hızlıca asacağım. Beyza asalım bunu. Böyle arkaya asalım. O ilk killimizi birazcık daha hızlı alsaydık. O kaçırmasaydım bir kere çok güzel olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Hemen hızlıca jeneratörleri koşalım. Buna dokunan yok. Jeneratörler yine birbirine yakın kaldı. Güzel oldu bizim için. Bunu da yapan yok. Hemen geri koşuyorum. Almaya gittiler büyük ihtimal. Aynen aldılar. Nereden kaçtığını görmem benim için yeterli. Bu taraftan kaçtılar. Bak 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 bak, fareye bak, hala kaçıyor. Hemen bunu öldürüp Morris'ini atmak istiyorum. Hadi be. O köşeden dönerken belki tutar dedim de yemedi. Şu an bayağı hızlı gidiyoruz. Elimizde baltamız yok diye. Burada beni oyalayabilir diyeceğim. Biz daha hızlıyız katil olduğumuz için. Bunu da düşürelim. Direkt orayı vuracağım. Yanda duyduğunuz gibi sandığı açılıyor. Güzel oluyor. Sandığı açması bizim işimize gelir. Zaten flash save de atamaz. Mor atacağım.
Güzel. Bak ya, bak ya. Hemen bakalım yapıyor mu? Güzel, buna dokunan yok. Hemen buradakine bakalım. Bir bu kaldı, bir bu kaldı, bir de o aşağıda kaldı. Bir de o aşağıdakine bakacağım. Bakmadık. Bitirmesin bir anda. Güzel, o da sıfırlanmış. İki kişi kaldılar. Şu an Ninni de beş stack zaten. Bakalım bakalım. Hala ortalıkta yoklar. Nerede gizleniyorlar acaba? Şu an onlar da fark etti zaten tek vuruşta indirdiğim. Onun için daha dikkatli oynuyorlar. Şimdi kıralım ayağımıza ulaşmasın. Çok güzel. İstek olmadığı için patlattı. Diğerini gördüm. Basement'ta. Ben diğerine koşuyorum. Yeşilli buraya koşmuş olabilir. Sanırım daha bunun burada olduğunu bilmiyorlar. Onun için ikisi arasında kaldılar. Yeşilli burada. Ben diğerine şey yapmak istiyorum. Bu beni oyalarken diğeri jeneratör yapacak büyük ihtimal. Info geçiyor ona. Gördüğünüz gibi de başlamış zaten hemen. Fareye bak fareye. Neredesin lan? Gel buraya gel. Çakal seni. Aklı sıra beni şey beni oyuna getirecekler. Hızlı bir şekilde bunu asalım. Kaçacak gibi, umarım kaçmaz. Kaçarsa çok sıkıntı yaşarız. Hadi. Çok güzel. Astık bunu da. Hemen şimdi görürsem işini bitireceğim.
Hemen şuradan bir tane daha balta alalım. Kurtarmaya çalışırsa trade alırız. Tabii yetişebilirsem. Ya da kapak mı arayacak acaba? Salıp kapak da arayabilir belki. Böyle bir tarayalım etrafı. Bakalım. Ha, orada değil. Trade istemiyor. Kapağı buldu büyük ihtimal. Kapağın başında bekliyor. Hemen şöyle binanın ana base'e gidelim. Genellikle bunun etrafında çıkıyor kapak. Aynen burada. Hemen şöyle kapağı atalım. Şimdi iki kapı arasında gidip geleceğiz. Umarım ışık hızında açmaz. Burada değil, hemen koşalım diğerine. Burada mı? Burada da değil, hemen buraya koşalım. Acaba A F K mı bıraktı diyeceğim. A F K bıraksa karga sürüsü tüner. Bir ses aldım oradan. Onun için biraz fazla gittim. Umarım cezalandırmaz beni bunun için. İki kapıda da kırmızı ışık yanmıyor. Açılmıyor demek. Yani açılmıyor. Büyük ihtimal ölecek. Orada gördüm. Şöyle sniper yapalım diyeceğim. Olmadı. Hadi hadi. Hadi be. Yemedi. Olsun. Enti. Baltamdan iyi kaçtı. Yapacak bir şey yok. üç kilo aldık. Bir tane morimiz var. O da güzel. Şöyle maç sonu yapalım. Çok hızlı öldürdüğümüz için biraz puan kasamadık ama. üç tane adamı öldürdük. Ne girmiş kaçan? Hmm, direnç var. Sonunda onun için hızlanmış büyük ihtimal. Vurduktan sonra onun için hızlaştı. Kendini heal'lama var. Çıkış kapılarına verince sürat kazanıyor. Demek ki bunun için hızlı hareket etti. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.